Özgür Cem Gürbulak, makine mühendisliği 3. sınıf okuyorum. Üniversitemiz kampüsünde öğrencilere ve üniversite çalışanlarına hizmet veren Medikososyal Merkezi ve Çukurova Üniversitesi Balcalı Hastanesi bulunmakta. Medikososyal Merkezi'ne başvuran hastalar ayakta tedavi görürken daha ileri tetkik ve tedavi gerektiren durumlarda Çukurova Üniversitesi Balcalı Hastanesi'ne yönlendiriliyoruz. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümünde uyum sorunları yaşayan öğrenciler, aileleriyle, arkadaşlarıyla problem yaşayan ya da derslerine odaklanamayan öğrencilere yardımcı olunuyor. Sosyal hizmetler bölümünde de sosyal hizmet uzmanları barınma ve beslenme problemi yaşayan arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyorlar. Hastalandığınızda, herhangi bir problem yaşadığınızda ne olursa olsun bunun çözümü Çukurova Üniversitesi'nde mevcut diyelim. Kesinlikle çok içten, güler yüzlü çalışanlara sahip hastanelerimiz ve hiçbir sorununuz çözümsüz kalmıyor diyelim. Okulumuz gayet güvenlikli, giriş çıkışları kontrol edilen bir okul. Yemekhanesi çok güzel, tavsiye ediyoruz. Hani her gün ayrı yemekler çıkıyor. Vize dönemlerinde ücretsiz çorba servisleri oluyor. Aç kalmıyoruz. Çukurova Üniversitesi cidden büyük bir üniversite. Kampüsü çok güzel bir üniversite. Burada yaşanır diyorum ve çok mutluyum üniversiteye geldiğim için. Sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Üniversitemize bekleriz.